Tapir!
Hı.
Ayakkabıyla çıkarsana ayakkabını lan nimet. Biz burada kahvaltı yapıyoruz, yemek yiyoruz lan hayvan. Tapir lan.
He.
Bugün Jülide bana ne yaptı?
Bilmem ne yaptı.
Tahmin et.
Seni bir kez daha reddetti.
Hayır.
Seni bir kez daha kullandı.
Hayır.
Sadece kullandı.
Hayır.
Duygularınla oynadı, kulağına küfürler fısıldadı.
O ne lan öyle?
Ne bileyim, tahmin et dedin ya.
Neyse. Söylüyorum. Sıkı dinle.
Sıkıldım mı dinliyorum.
Sıkıldın mı?
Sıkı dinle dedin ya.
Ha. Bugün Jülide Kobra bana asıldı.
Hadi canım.
Vallahi düpedüz apacık asıldı ve yazıldı.
<laughs> Yemiş olmasın oğlum seni.
Yermişçesine asıldı.
<laughs> İşte yemiş, işte yemiş.
İnanmıyor musun sen bana?
İnanmıyorum, hiç inanmıyorum.
Ekmek çarpsın.
Vallahi de.
Yemin ettim ya, bizde yalan yok oğlum.
Aa, harbi mi? Sen yaptın, öptün mü?
Vallahi şimdi böyle dudağını yanaştırdı. Sağ ol canım dedim, bende var zaten dedim.
Bırak ya, atıyorsun kolpacı.
Yani anlayacağın yüz vermedim ben.
Yalan söylüyorsun, yalan!
Ya bu ne tepkiydi sen böyle verdin? Ben sana yalan borcum mu var? Allah Allah.
Yani Jülide sana asılacak, sen de buna tepki vermeyeceksin, ben de buna inanacağım, öyle mi?
Bravo. İlk defa kafan çalıştı, helal olsun. İnanmak zorundasın dostum.
Ya bırak arkadaşım, gece gece atma ya. Çarpılacaksın, ondan korkuyorum.
Gerçekten inanmıyor musun?
İnanmıyorum.
Kalk. Bırak bırak bırak.
Tamam.
Bak bak bak. Sana ispatlayacağım.
Tamam hadi nereye? Hadi hadi.
Tamam gel. Beni takip et.
Hadi hadi tamam hadi.
Beni takip et. Beni takip et.
Tamam. Hadi hadi çabuk ama. İşim var. Daha
Canım sıkılıyor ya. Ay bu kadının söylediği adam kim acaba ya? Nereden çıkacak karşıma? Acaba dışarı mı çıksam biraz şöyle bir hava alsam, alışveriş alışveriş. Tabii kızım, evde otur otura koca bulunmaz ki. Hayır. <laughs> Damdan mı gelecek adam yani? Nereden gelecek? Camdan mı gelecek? <laughs> Ay çatlayacağım ya meraktan.
Gel gel gel. Ay. Kobretti. Fırsat ayağına geldi.
Hem de en hazırından.
Seni seviyorum Jülide.
Ben daha çok seviyorum lan.
İkimizden birini seç. Ama beni seç.
Hayır beni seç, beni seç. Hatta benimle ev.
Yeter be! Sakın bana evlenme teklif etmeyin. Neden derseniz? Çünkü yarına kadar bana evlenme teklif edecek adam karşıma çıkacak ve bana evlenme teklifini yapacak. Yani siz boşuna nefesinizi tüketmeyin, araya girmeyin, dağılın.
Ama Jülide.
Aması falan yok. Beşoş, ben sizi kardeş gibi seviyorum.
Kardeş gibi mi seviyorsun?
Bari arkadaş gibi sevseydin. Hani oradan daha rahat dönerdik yani.
Şansınızı zorlamayın ya. Çıkın gidin, istemiyorum sizi.
Yaşar hadi gidelim. Uğraşmayalım daha fazla. Olmayacak bu iş, olmayacak.
Yani üzgünüm. Tipim değilsiniz. Hoş. Yarına kadar ya biri çıkmazsa? Acaba bunların ikisini toplasam, tam bir adam yapsam, nikah mı bassam? Zaten Siyam ikizi gibiler. Birbirlerinden de ayrılmıyorlar. Aslında güzel lan. İkisiyle de evlensem ya. Biri şişman ve sarışın, öbürü küçük ve siyah. Ama... No, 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 no. Yarına kadar vaktim var. Bekleyeyim, bekleyeyim. Daha iyisini bulana kadar en iyisi bunlar diyelim.
Havalar da düzeliyor sanki.
He, bir güneş vurunca insan kendisine geliyor.
Mevsimler, yıllar, aşklar hep gelip geçiyor.
Aşklar da gelip geçiyor değil mi?
Maalesef. Zaten Jülide'nin bacakları da çarpıktı. O ne öyle ergen futbolcu gibi.
He he, çok zayıftı lan. Kemikleri çok inceydi. Kırılır diye korkuyordum. Elinde kalır diye korkuyordum yani. Sonra bir daha yapışmaz zaten o kemikler, biliyor musun? Ha.
Burnu da çok küçüktü, böyle fındık gibi. Abi burun dedi mi kendini belli etmek zorunda. Yanaştığın zaman o burnu hissetmen gerekiyor.
He, aynen.
Bir de gıdısı vardı zaten. Gıdı operasyonu yapılıyor muydu?
Ben biliyorum arkadaşım, yapılmıyor gıda operasyonu. Ayrıca da biliyor musun? Müzik zevklerimiz çok ayrıydı. Müzik önemli acı.
Zaten kulakları da kepçeydi lan.
Aa, dişleri de çarpıktı gibi. Böyle pörtlük bir tavşan gibiydi.
Tapir. Allah için konuşuyorum şu anda, Allah için. Gözleri çok güzeldi. Çok böyle manalı bakıyordu.
Ceylan gibiydi. Sekiyordu adeta.
Dudakları kiraz gibiydi. Oy ben neden nereye gidem? Başımı alıp nereye vuram? Oy ben neden nasıl edem başımı nereye vuram, nereye vuram?
Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi kadınla da derdin çok olur, aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım.